Benim binamda silah yok. Halen silah yok.
Onda şey var. B M P yüz on.
Burada bot var.
Marked a location. Marked a location.
Bak sola sola gidiyorlar şu anda. Şuraya doğru koşuyorlar yani.
Attack the mark.
Araç araçlayalım. Hmm, yedi hadi. Nerede baydım bunları?
Burada.
Hmm, sığınak.
Ha, lootlarını atıyor.
Bunlar ne alaka lan?
Nerede vurdun?
Aha.
Watch out! Watch out!
Güzel A V M var.
İki nak.
Kaldı mı adam?
Bunlar bitmiş. Eve girmiş bak. Evde adam. Bak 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 bak.
Kanka buralarda kesin bir yerde bir takım var da nerede? Ha bak burada.
Yani öyle bir yerde durdun ki.
Patlattık mı?
Ne kanka? Çıktı adam.
Kardeşim rank mı kasıyorsunuz kardeşim? Alo rank mı kasıyorsun alo?
Ya ne uğraştırıyorsun ki beni? Dur.
Bu kadar da uğraşma şununla ya. Çık vur gidelim, alan geldi.
Araç nerede? Şöyle başka. Bilirim lan parabol. Dolu dolu. Vurdum abi.
Ayol buraya bir girişimiz oldu. Bir de çıkışımız.
Onun da çatı var. Ay moli yaktı. Nereye yaktı?
Gel sen üç tane net bırakayım gel.
Ha, Rezon'a çevirecekler burayı. Dur. Dur ben yapacağım. Ver bana neyitlerini. Ver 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 ver. Hepsini ver.
Hepsini verdim oğlum zaten bu kadar lan. Emmoğlu rank mı kasıyorsunuz emmoğlu?
Öldü herifler. Tepeye yatarsan böyle vururlar tabii.
Vurdular abi. Bak tepe açıkta.
Gördüm.
Şuradaydı.
Marked a location. Marked a location.
Gördüm gördüm onu. Nereye gitti? Ben bir A V M alayım bir de. Bu diyor U M P çaldım full.
Benim buradan gözüküyordu lan.
Ama yukarıdan bir de atıyor.
Aa ağaçta da varmış. Ben kalkan kurdum.
Marked a location. Location.
Ne kanka? Öldü o.
Ağaçta da varmış diyorum. Kalkan kurdum. Buralarda mevsim mevsim.
Hı. Ne bu zıplıyor?
Abi sen YouTuber mısın abi? Rank kasıyor musun?
Vuruyorum kanka. Kasıyor muymuş rank?
Tamam sen beni vur. Tamam sen beni vur bitir. Vur vur ben bir şey kasmam. Lan vur vur kilin olsun vur. Sen beni vur o da seni vursun gel. Tamam sen vur. Sen de onu vur lan. Oğlum alana düşecek ya çocuk.